Merhaba arkadaşlar, dış kuvvetler konusuna devam ediyoruz. Akarsuları bir videomuzda işlemiştik şekillerini. Yeraltı suyu ve rüzgar şekillerini başka bir videoda işledik. Şimdi ise buzul ve dalganın şekillerini işleyeceğiz. Biliyorsunuz 5 tane dış kuvvet var. Arkadaşlar, akarsu Türkiye'de en etkili dış kuvvetti biliyorsunuz, değil mi? Çünkü Türkiye engebeliydi. Buzul ise ülkemizde en az etkili dış kuvvet. Türkiye'de en az etkili dış kuvvet. Çünkü biz kutuplara yakın değiliz. Orta kuşak ülkesiyiz. Bakın Norveç'in olduğu yerde olsaydık bizde en etkili dış kuvvet buzul olurdu. Yani enlem etkisiyle bizde buzul az etkili, sadece yüksek dağlarda etkili. Şimdi buzulda şöyle bir mantık olsun arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir dağ düşünün. Tamam mı? Şurayı da deniz düşünün. Şurası deniz. Şimdi arkadaşlar normalde buzul orta kuşak ülkelerinde 3000 metre civarında. Bizde Yunanistan'da, İtalya'da buzullar 3000 metreden başlar. Tamam mı? Şuraya 3000 metre yazdım. Bu Anadolu'nun son makyajının yapıldığı dönem diyordum size. Yani İstanbul, Çanakkale Boğazları, Ege Adaları, Kıbrıs ve buzul çağının yaşandığı dönem. Hangi dönemdi bu? 4. jeolojik dönem. Kuaterner dediğimiz dönem. Bu 4. jeolojik dönemde bir buzul çağı oluyor değil mi dünyada? Küresel soğuma gibi düşünün bunu. Bu buzul çağı olduğunda ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kutup ülkelerinde. Mesela nerede? İşte Norveç'te, kutuplara yakın, Kanada'da, İsveç'te, Finlandiya'da, Rusya'nın kuzeyinde buzullar kıyıya kadar iniyor. Küresel soğuma oldu, buzullar alçalır, kıyıya kadar iniyor, kıyıyı aşındırıyor. Fakat bizim gibi Yunanistan gibi, İtalya gibi, İspanya gibi ülkelerde, orta kuşak ülkelerinde buzul çağında şu oluyor. Buzullar 2000'e kadar iniyor, kıyıya inmiyor arkadaşlar. Tamam mı? 2000 metreye kadar iniyor. Sonra ne oluyor? Bu buzul çağı sona eriyor. Buzul çağı sona erdiği zaman arkadaşlar şu oluyor. Bu 2000'deki buzullar 2000'e kadar inmişti ya, eriyip yukarı tekrar çekiliyor, 3000'e geliyor. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de bugün güncel buzul görmen için 3000'in üstüne çıkman lazım. Bir ya da herhangi bir orta kuşak ülkesinde. Fakat 4. jeolojik zamanda buzullar bir 2000'e inip çıktı ya. Burada izlerini bıraktı. Ne bıraktı? Çukurunu bıraktı. Buzul çukuruna ne dedik? Sirk dedik. Ne bıraktı? Vadisini bıraktı. Buzul vadisi. Ne bıraktı? İşte bir kayanın bir kısmını oydu. Şöyle deve örgücü gibi sert kısımları kaldı. Ne bıraktı? Hörgüç kaya. Tamam mı? Kaç bin metrenin üstünde? 2000 metrenin üstünde. O yüzden Türkiye'de 2000 metrenin üstüne çıkarsan, 2000 metrenin üstüne çıkarsan güncel buzul göremezsin. 2500 metre. Mesela Uludağ'da buzul izi vardır ama güncel buzul yoktur. Ama 3000'i geçen dağlarımızda güncel buzul da vardır. Dolayısıyla arkadaşlar 2000 metrenin üstüne bir ok çekiyorum. Diyorum ki 4. jeolojik dönemden, o buzul çağından kalan Buzullar demiyorum bak. Buzul izleri var. Fakat bir kişi tutturdu. Dedi ki ya ben Türkiye'de güncel buzul görmek istiyorum. Şu anki buzulu görmek istiyorum. O zaman kaç bin üstüne çıkması lazım? 3000'in üstünde. 3000'in üstünde ise güncel buzullar var arkadaşlar. Bak bunu unutmayın. O yüzden Türkiye'de buzullar en az etkili ama sadece yüksek dağlarda etkili olmuş. Türkiye'de çok yüksek yerlerde buzullar var. Kıyıya hiçbir zaman inmemiş. Buzul çağında bile inmemiş. Dolayısıyla Türkiye kıyılarında en az etkili dış kuvvet buzul derse buna yanlış deyin. Kıyılarda en az etkili bile değil. Hiç olmamış. O yüzden şuraya önemli bir not diyorum. Türkiye kıyılarında orta kuşakta olduğum için kıyıya hiç inmemiş. Dolayısıyla Türkiye'de buzul etkisiyle oluşmuş fiyort, skayer gibi kıyılara rastlanmaz. Türkiye'de yüksek dağlarda buzullar etkilidir. 2500 metreyi, 2000 metreyi geçin, buzul izleri görürsünüz. Hörgüçkaya görürsünüz, buzul vadisi görürsünüz, sirk görürsünüz, buzul çukuru hani göllerde işlemiştik. Ama güncel buzul görmek istiyorsan 3000 üstüne çıkacaksın. Buzulun tipleri var bir daha arkadaşlar. Mesela bir örtü buzulu var. Örtü buzulu. Kıtanın adanın üstünü komple örtüyor. Bu Grönland'da var, Antarktika'da var. Bizde yok. Bankiz var. Kıyı buz tutuyor. Bu da bizde yok. Bizdekiler mesela takke buzulu var. Şapka buzulu. Sadece Büyük Ağrı Dağı'nda var. Takke buzulu. Vadi ve sirk buzulları var. Munzur Dağları'nda, Hakkari Cilo Dağları'nda, Adana Aladağlar'da, Rize Kaçkar'da. Bunlar hep 3000'i geçen dağlar bu arada. Buralarda da vadi ve sirk buzulları var. Türkiye'nin en büyük buzulu, en büyük güncel buzulumuz nerede derse Hakkari'de arkadaşlar. Hakkari'nin Cilo Sat Dağları. Cilo Sat Dağları Türkiye'nin en büyük buzulunun görüldüğü yer. Unutmayın. Türkiye'de buzul en az etkili dış kuvvettir. Çünkü biz orta kuşak ülkesiyiz, kutuplara yakın değiliz. Sadece yüksek dağlarda etkili. Ama Türkiye kıyılarında buzul hiç etkili değildir. Sadece 2000'in üstünde buzul izleri, 3000'in üstünde güncel buzullar görülür diye bilelim. Ha, buzulun aşınım şekilleri deyince arkadaşlar, bak şu mavi yazanlar sirk, buzul çukuru aşınım şeklidir. Buzul vadisi aşınım şeklidir. Hörgüçkaya aşınım şeklidir. Bizde 2000 metrenin üstünde bunlar var. Bu güncel buzul. Bu da bizde 3000'in üstünde var. Bunun dışında hani akarsuyun taşıda bir önceki videoda söylemeyi unuttum aslında. Lös yazıyordu ama akarsuyun taşıdığı toprak alüvyon. Rüzgarın taşıdığı toprak lös. Buzulun taşıdığı taş ve toprağa ne diyoruz? Moren adını veriyoruz. Moren birikimdir. Yani sirk, Hörgüçkaya, buzul vadisi, buzullu aşınım. Moren ise birikim. Buzulun taşıdığı taş ve toprak. Bu da bizde çok azdır. Ha, bu topraklar geldi. Buzulun kayarken beraber getirdiği topraklar bir çukuru doldurup düzlük yaptı. Sander Ovası. Sander düzlüğü.
Bir tepe yaptı, buna da durumlin diyoruz. Yani morenden yola çıkın. Moren buzulun taşıdığı toprak ya. Eğer toprağı doldurup düzlük yaparsa bir çukuru, dağlarda bir vadiyi, ona sander düzlüğü deriz. Biriktirip tepe yaparsa buna da durumlin adını veririz. Şimdi bir haritayla bu buzul ve buzul izlerinin görüldüğü yerlere bakalım. Mesela Uludağ'da arkadaşlar, Uludağ'da şurada, pardon, Uludağ'da buzul yok. Burada sadece buzul izi var. Tamam mı? Çünkü Uludağ 2543 metre. Güncel buzul var derse Uludağ'da yanlış ama buzul izi var. Fakat arkadaşlar, mesela Erciyes 3900 metreyi buluyor. Kaçkar 3700 metreyi geçiyor. İşte Mercan Munzur Dağları 3500 metreyi geçiyor. Hakkari Buzul Cilo Sat Dağları 4000 metreyi geçiyor. Ağrı Dağı 5137 metre. Bunlarda hem güncel buzul var hem buzul izleri var. Aynı zamanda Aladağ, Adana 3700, Adana Niğde arasında Demirkazık zirvesi vardır. 3700 metreyi geçer. Şöyle diyebilirim. Türkiye'de kıyıda buzul izi hiç yok. Fakat dağlarda var. Batıdan doğuya gidildikçe yükselti artıyor ya. Buzul ve buzul izleri artar. Bak aynı cümleyi yazmışım. Türkiye'nin enlem koşulları nedeniyle 2000 metreden sonra güncel buzul izleri 2000 metreden sonra, bak buzul izleri 2000 metreden sonra, güncel buzullar ise 3000 metreden sonra görülür. Tabii küresel ısınmanın etkisiyle artık bizim buzullarımız da dünyadaki gibi eriyor. Enlem koşulları nedeniyle buzullar hiçbir zaman kıyıya inmemiştir. Bu nedenle fiyort, skayer gibi buzul aşınım birikimiyle oluşan kıyılara Türkiye'de rastlanmaz diye arkadaşlar bileceğiz. Arkadaşlar bu videomuzda buzuldan sadece bahsetmiş olalım. Bir sonraki videomuzda hem dalganın şekillerini hem kıyı tiplerini birlikte işleyeceğiz. Görüşmek dileğiyle, esen kalın.